Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç renk boyama kalemlerden renkler seçeceğiz gözümüz kapalı ve onlarla birlikte kedi çizeceğiz ve boyayacağız. Şimdi ilk önce ben seçeceğim üç renk kalem. Şimdi seçiyorum. Bir tane bu. Hmm. Bir tane de şu. Bir tane de bu. Tamam. Şimdi babam seçsin. Gözüm kapalı.
Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane de bu.
Bir tane siyah düştü alacağım.
Evet, <laughs> aldım.
Siyah kalem düştü galiba mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi birlikte çizelim. Sana siyah gelmesi iyi oldu. Onunla birlikte çizebilirsin.
Ne çiziyoruz?
Kedi.
Tamam. Bu siyah değil, griymiş.
Ya. Hmm.
Hmm, yanlış demiş.
Black yazmıyor mu? Yok, black yazıyor. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Çizime.
Hı, siyahmış ya.
Hı hı. Siyah siyah. Birazcık zaman alabilir. Biz şimdi çizip geliyoruz. Şimdi çizip de boyayıp da geldik. Benimki böyle oldu. Babamınki de şimdi gösterecek. Böyle oldu. Arkadaşlar siz en çok hangisini beğen beğendiniz? Benimkini mi beğendiniz yoksa bu, babamınkini mi? Babamınkini mi? Puanları bekliyoruz yorumlarda. Görüşürüz.